Gün içerisinde işte çocuklar derken, iş güç derken zaten çok kısıtlı bir paylaşım alanına sahiptim arkadaşlar. Zamanına sahiptim. Zaten bunu çoğunuz biliyor. Şimdi daha rahatım. Ne anlamda daha rahatım? Kendimi burada daha rahat ifade edebiliyorum. Aslında gerçek kişiliğimi ortaya koyabiliyorum. Bana kimse diyemez, sen burada böylesin. Dış dünyada, diğer dünyada, işte burada sosyal medyanın haricindeki dünyada, hayatta böylesin. Kocama da söyleyemezler, bana da söyleyemezler. O yüzden ben ne olduğumu biliyorum. Bana samimiyetten asla bahsetmeyin. Çünkü benim takipçilerim aynı zamanda ne parayla, ne pulla, ne çekilişle, ne başka bir şeyle, hediyeyle gelen takipçiler. Bu insanlar bizim ailemizin samimiyetine inanan, güvenen ve tamamen kendileri bizi takip etmeyi seçmiş insanlar. Anladınız mı?